Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Destek olduğunuz için, izlediğiniz için arkadaşlar sağ olun. Bu bilgileri size aktarırken heyecanlanıyorum. Tarık yıldızı meselesi var. Beş kadınla ilgili. Beş kadın ile ilgili geçmiş videolarımda anlattım. Beş kadın elbisesiyle beraber bir iki sınıftan geçip Diyarbakır Ulu Camii'ne geliyorum. O videomu izleyebilirsiniz. Geçmiş videolarım. Tarık yıldızı çokça gördüğüm yıldızdır. Bir ara yıldızı görüyorum ve yıldız bir anda bana yaklaşıyor ve bir araç haline geliyordu. Benimle iletişim halinde olduklarına inanıyorum. Şimdi geçmişten bilgi kolay da gelecekten bilgi getirmek çok zordur. Cinlerin yapamayacağı bir şey. Sebe suresi on dördüncü ayette diyor ki cinler gelecekten bilgi veremez. Tabi biz yıllardır gelecekten Allah-u Teala bize bilgi verdi ve biz bu bilgileri insanlara aktardık. Kimi bizi kötü yorumladı, yani kötü anla-, anlamda. Tabi o insanlar Sebe suresi on dördüncü ayetten, ayetten haberleri yoktur. O da onlara ee, bir cevap olsun. Sebe suresi on dördüncü ayet. Evet arkadaşlar, şimdi ben Tarık suresinin on yedinci on yedi ayettir ve oku, okuyayım arkadaşlar. İdrak ederek, medrak ederek, okuyarak, okuyarak arkadaşlar e, yavaş yavaş gideceğiz ve önemli konulardan da bahsedeceğim size. Tarık yıldızını okurken videoyu gerçekten de dikkatli izlemenizi istiyorum. Ee, teşekkürler arkadaşlar. Şimdi önemli olduğunu düşünüyorum. Bak bu Tarık yıldızı, yıldız Hatay'da. Yıldız Hatay'da bir nida duydum. Yani bir ses. Yani bu rüya değildi. Ee, yıldız Hatay'da. Artık bu mesele söyledikten sonra WhatsApp'ta paylaştım ki deprem oldu beş nokta bir ama yıldız Hatay'da derken Tarık yıldızı mı? O kesin değil ama şimdi benimle bağlantılı olan yıldız Tarık yıldızı.
Ya da yıldız geçitleri vardır Hatay'da. O da olabilir. Şimdi biz bunun üzerine bir kafa patlatalım. Videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Yemin ederim göğe ve Tarık'a. Allahu Teala bu birinci ayette şöyle diyor. Yemin ederim göğe ve Tarık'a. Göğü ayrı bir kategoriye parantez içinde ve Tarık'ı da ayrı bir parantez içinde ele alması düşünmemiz gereken bir durumdur. Yani bir sureyi okurken hızlı geçmememiz gerekiyor. Yemin ederim göğe ve Tarık'a. Düşünün arkadaşlar ve idrak edelim. Gök ve Tarık ikisi ayrı bir e, anlatımda. Sonuçta Tarık da gökyüzünde olan bir yıldız ise Allahu Teala şöyle diyebilirdi. Yemin ederim göğe. Ama yemin ederim göğe ve Tarık'a diyor. Bu çok önemlidir. İkinci ayete geçelim. Bilir misin Tarık ne? Merak edelim yani. Ne? Bu Tarık nedir? Niye Allahu Teala hiçbir gök cismine bu şekilde bir soru işareti koymamış? Bunu biraz düşünelim. Mesela dedi mi ki e, nereden bileceksiniz güneş ne? Nereden bileceksiniz ay ne? Nereden bileceksiniz şira ne? Öyle bir şey demedi. Ama bilir misin Tarık ne diyor? Nereden bileceksiniz diyor. Hani bu çok önemlidir. Üçüncü ayet. O karanlıkları delip geçen parlak bir yıldızdır. Şimdi ben e, kendi rüyama buradan devreye girmem lazım. Kendi rüyamda şunu anladım. Yıldız gibi görünüyor ama araçtır. Burada yıldız demesi o şekildedir. Yani aslında çok hızlı hareket edebilen bir hava aracıdır. Çok hızlı hareket edebilen ve insanları koruyabilen ya da bazı saldırılar yapabilen bir yıldızdır. Bu yıldız hareket eden bir yıldız. Yani normal bir yıldız değil. Onu anlatalım. dört. Hiçbir kimse yoktur ki üzerinde gözetleyici bir koruyucu bulunmasın.
Koruyucu. Tarık yıldızından bahsederken Allah niye bunu anlatıyor ki yani? Koruyucu. Bizim koruyucu meleklerimiz var. O zaman şunu bu şekilde idrak edebiliriz. Tarık yıldızı meleklerle bağlantılıdır. Meleklerle. Hiçbir kimse yoktur ki üzerinde bir gözetleyici, bir koruyucu bulunmasın. beş. Hangi şeyden yaratıldı bir düşünsün insan. Hep Allah bize düşünmemizi istiyor. Nedense insan da çok az düşünüyor. altı. Yaratıldı fışkırarak dökülen basit bir sudan. yedi. Omurga kemiği ile göğüs bölgesi arasında çıkan. Allah her şeyi açık ve net anlatıyor. sekiz. Elbette insanı yoktan var eden Allah'ın onu yeniden hayata döndürmeye de gücü yeter. Burada bir tekrardan dirilişten bahsediyor Allah. Demek ki Tarık yıldızının çıkacağı vakit ahir zamandır arkadaşlar. Yani bu vakitlerde e, Tarık yıldızı kendini çokça belli edecek. Elbette insan yoktan var eden Allah'ın onu yeniden hayata döndürmeye de gücü yeter. Yani bir yıkılış ve tekrardan dirilişin e, Tarık yıldızıyla alakası vardır. Çünkü yok edici, karanlığı aydınlatacak gücü vardır. dokuz. O gün bütün gizlilikler meydana serilir. Bütün sırlar ortaya çıkar. Aslında Tarık yıldızında o kadar sır var ki, işte Tarık yıldızının sırrı ahir zamanda, yani bu zamanda ortaya çıkacaktır. on. İnsanın Allah'ın cezalandırılmasına mani olacak ne bir gücü olur ne de bir yardımcısı olur. Evet, bugünlerde görüyorsunuz. Yani insanlığın durumunu görüyorsunuz. Halen bunlar yüzde birdir. Yani gördüklerimiz yüzde bir. Allah bizi korusun. Dağlara ve güçlü bölgelere gitmemiz gerekebilir ileriki zamanlarda. Bunu da söylemem lazım. on bir. Yemin ederim dönümlü ve döndürümlü göğe. Göğün hareket ettiğiyle alakalı Allah-u Teala bize burada aslında bak tekrardan okuyorum. Yemin ederim dönümlü ve döndürümlü göğe.
Hareket ediyor. Hareket. O hareket aslında hem gökten bahsediyor hem de Tarık yıldızına orada bir sırlı bir e, ayettir. Tarık yıldızının hareket edebildiği benim gördüğüm buydu. Yani çok hızlı hareket ediyor yani. Orada bize bir sır veriyor Allah-u Teala. on ikinci ayet. Bitkilerin çıkması için çatlayıp patlayan yere ki. Bu Kur'an şüphesiz hak ile batılı ayıran kesin bir sözdür. Tabi bu mahallelerde her mahallenin de ayrı bir manaları çıkıyor. Genel anlamda yüzde yirmilik, otuzluk ya da otuz, kırklık bir fark oluyor. Bütün ben birkaç yere baktım. Baya bir değişik yazmışlar. Nasıl yazılıyorsa bu, nasıl bu Arapça Türkçe'ye çevriliyorsa orada da bir sorunlar vardır. Ben buna da inanıyorum. Bir çevirilerde, mahallelerde e, çok değişik şeyler çıkıyor. Çünkü e, başka bir e, mealde şöyle diyordu. E, yağan yağmura yem andolsun. Yarılan toprağa andolsun diyordu ama burada o, o şekilde yazılmıyor. Misal çok değişik. Şurada diyor ki yemin ederim dönümlü ve döndürümlü göğe. Aslında orada yağmura yağ, yağmur diyordu. Burada bu şekilde anlatıyor. Farklı oluyor işte. Çünkü Arapçayı çeviri de kolay değil. Eski Arapçadır. Kureyş Arapçasıdır. Onu herkes de bilmiyor. Herkes bildiği kadar yazıyor ve bildiği kadar anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'deki Tarık yıldızının sırları bence uzun süre daha çözülemeyecek. Çünkü çok derin bir suredir. Bitkilerin çıkması için çatlayıp patlayan yere ki. Allah niye bunu anlatsın ki? Bitkilerden nereden nereye geldik? Göğe ve Tarık'a ve bitkilerin çıkması için çatlayıp patlayan yere ki. Allah ne güzel misaller veriyor. Orada ben bir Tarık yıldızıyla ilgili rüya görmüştüm. Toprak çat, e, çatlaması için yıldırım şarttı. Yıldırımın toprağa vurmasıyla toprağın çatlayıp suyun da toprağın altına girmesine izin, yani bir sebep olması vardı. Ben böyle bir rüya görmüştüm. Ben bu Tarık yıldızını kaç gün önce okurken o rüyam aklıma gelmişti. Çok enteresan. on üç. Bu Kur'an hiç şüphesiz hak ile batılı ayıran kesin bir sözdür. Şüpheye girmeyin. O on dört. O asla bir şaka, bir eğlence değildir. on beş. Kafirler var güçleriyle tuzak kurup duruyorlar. Evet. Evet. Var güçleriyle. Doğrudur. on altı. Ben onların tuzaklarına karşı tuzak kuruyorum.
on yedi. Onun için sen o kafirlere biraz mühlet ver. Bir süre onları kendi hallerine bırak. Ondan sonrası bende. Yani Tarık yıldızının devreye gireceğinden bahsediyor Allah-u Teala. Evet, yani şu anda biz bu Tarık suresini okuduk Allah'ın izniyle ve anlamaya çalıştık. E, meallerin birbirleriyle farklı bir şekilde anlatımları olsa da genel manası aynıdır. Genel anlamda aynı yani. Şimdi bu yıldızlara gelince, bu yıldız Hatay'da meselesine gelince e, şaşırdım yani yıldız Hatay'da. Yani bunun içi ne kadar derindir? E, ileride neler olacak Hatay'la ilgili? İşte Melhame-i Kübra mı? E, yoksa farklı bazı yıldız geçitleri mi ortaya çıkarılacak? Yoksa bundan haberleri mi var? E, dünyaya transfer olan ruhlar mı var? Yeni gelen varlıklar mı var? Yecüc Mecücler mi topraktan çıkmaya başladı? Başlıyor. Süreç mi başlıyor? Yani bu kadar derin bir konu e, bir videoya sıkıştırmak da zor. E, bunu bölüm bölüm inşallah yapmaya çalışacağım. Özellikle Yecüc Mecüc meselesi. E, Yecüc Mecüc meselesi her an patlak verebilir. Yani bunu anlatabilirim. Yecüc Mecüc'ü e, bir anda karşımıza çıkma ihtimalleri olabilir. Yani bu önümüzdeki on yıllarda ortaya çıkma ihtimali var. İnsanoğlu hazırlıksız yakalanacak. Depreme yakalandığı gibi, e, afetlere yakalandığı gibi Yecüc Mecücler de hazırlıksız yakalanacak. Çünkü kendi aralarındaki itilaflar bitmediği sürece, fakirlerin ve zenginlerin arasındaki uçurum bitmediği sürece, zenginin gözü doymadığı sürece, fakirlerin de karnı doyduğu, doymadığı sürece işte bu olaylar devam edecek ve en sonunda insanoğlu kendi tuzağına düşecek. Yani Allah ne diyor Tarık suresinde? Onlar tuzak kurarlar. Ben de tuzak kurarım. Yani biz Allah'ın tuzaklarına karşı e, hiçbir şey yapamayız. Yani onun için bizim bir şekilde anlamamız ve kavramamız ve idrak etmemiz lazım. Medrake. Tabii bunu derinlikli düşünen kardeşlerimiz var. Yüzeysel düşünen kardeşlerimiz var. İki grup insan var. Yani adam diyor cebime para girsin tamamdır. Kardeşim paradır. Allah'ım paradır. Sevgilim paradır. Çocuğum paradır. Her şey para olan insanlar var. Bunlar ruhunu aslında paraya veya paranın gücüne değişmiş insanlardır. Para gereklidir. Para ihtiyaçtır. Yani bir çocuğun aç kalması düşünülemez. Elbisesiz ya da elektriksiz bir ortamda oturma ya da yemeksiz bir dünya. Ee, bunlar düşünülemez. Bunun için zaruridir. Yani para zaruridir. Ama para ilah değildir. Para için ruhunu satmak hiç hiç değildir. Para sadece bir araçtır. Gereken besinlerini alırsın, gereken kıyafetini alırsın ve gereken dünyadaki masraflarını karşılarsın. Ve onun için zaten e, bu işi yapıyoruz. Ve bazı kendini halen bilmeyen, yani anlam veremeyen insanlar şöyle diyor. Ya sen katıl butonu açtın, işte sen videonu bir şekilde reklamları var. E, peki arkadaş, ben herhalde aç kalacak bir insan değilim yani. Aç kalmam mümkün değil yani. Çocukların da aç kalması mümkün değil. Ve benim hayatımı idame ettirmem gerekiyor. Ve kardeşlerimizin küçük küçük kanala destekleri de hem beni onurlandırıyor hem beni bir şekilde az da olsa bir ferahlatıyor yani. Peki bu sorunuza niye gidiyor yani? Onu anlamadım. Zaten bir bölümü vergilere gidiyor ve bir bölümde YouTube'un kes, kesintisi var. Cebimize yine azami azıcık bir miktar giriyor. Neden gidip de katrilyoner olanlardan hesap sormuyoruz, sormuyorsunuz da böyle garibanlara hesap soruyorsunuz? Yani anlaşılacak işler değil. Yani eğer bir kahraman olmak istiyorsan zenginlerden başla yani. Fakirlerden başlama. Hani hesabı zenginlerden e, sormak gerekir. Yani misal sen soracaksan eğer. Ki senin işin değil zaten bu. Sen gidip de zenginler de hesap soramazsın. Senin kötü niyetin var ve karanlıkta boğulmuşsun. İşte karanlığı delen Tarık yıldızı sizin gibi art niyetli, sizin gibi aç yüzlü, sizin gibi katrilyon dolar parası olanların üzerine yığılacak yani, yığacak yani. Bitecek olay. Bu kelimelerimi basit alabilirsiniz. Hiç umurumda değil. E, ciddiye alabilirsiniz. İşte bu umurumda. Ciddiye alın. Ciddiye alın kelimeleri. E, biz bu deprem olaylarını bin defa anlattık. Bin defa, bin defa, bin defa anlattık. Birçok olayı bin defa anlattık. Sayılar, her şey ortada. Bir de gelip diyor ki ya siz çok sırlı konuşuyorsunuz, çok her şey yasak masak diyorsunuz. E arkadaş, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun ha. Yani Öyle bir ülkede değilsin ki her şeyi söyleyesin yani. Bir de bunu da idrak et. İdrak yok yani. İdrak edemeyen bir topluma sen ne anlatacaksın? Hani idrak edemeyen, derinlikli düşünemeyen bir topluma sen ne anlatacaksın? Yani gerçekten de bizim işimiz çok zor yani. Hani çok zor yani. Ben size dertleştim biraz. Arada böyle videolar çekiyorum. Çünkü anlamıyorlar yani. Ya hiç mi anlamıyorsunuz? İki senede konuşuyoruz. İki senede olanları izleyin. Geçmişi izleyin. Söylediklerimizi izleyin. Allah sabrediyor. Hepimize sabrediyor. Hepimize. Hepimize sabrediyor. Ama bir yerden sonra var ya, patlak verecek, patlak. Yeter artık.